Hocam iyi akşamlar, merhabalar. Bugün size sunum yapmaya çalışacağım inşallah. Sizin belirtmiş olduğunuz ana başlıklardan ben siber zorbalık konusunu seçtim hocam. Şöyle sunumu da açayım. Benim siber zorbalığı seçme sebebim hocam şu. 3. sınıfın birinci dönem derslerinden olan proje yönetimi dersinde biz tam bu konu özelinde bir araştırma yapmıştık aslında ekip arkadaşlarımla beraber. Biz zorbalıkla, akran zorbalığıyla alakalı bir konuyu ele almıştık. Bunun içerisinde siber zorbalık da giriyordu ve bu konuda ben araştırma yapmıştım. Bununla alakalı biraz daha bilgi sahibi olduğum için ve ilgimin de olduğu için bu konuyu seçmek istedim ben. Şöyle başlayayım hocam. Hocam siber zorbalık nedir? Siber zorbalık şudur. Siber kelimesi cyber, İngilizce'de cyber kelimesinden geliyor ve bilgisayar ağları aslında. Bilgisayar ağları, elektronik sistemlerin yönetilmesi anlamlarına geliyordu. Yanlışım yoksa. Siber zorbalık internet veya dijital iletişim araçları kullanılarak bir bireyi veya grubu hedef alan, zarar vermek amacıyla yapılan saldırgan davranışların tümüne verilen isimdir. Aslında siber zorbalık burada da bahsetmiş olduğum gibi dijital ortamlar üzerinde yapılan zorbalıktır. Yani sosyal medya platformları, WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook ya da herhangi bir farklı bir iletişim yazılımı üzerinden Telegram vesaire gibi platformlar üzerinden yapılan zorbalıklardır aslında. Bu tür zorbalıklar genellikle sosyal medya platformları, çevrimiçi oyunlar, oyunlar da dahil buna tabii ki, mesajlaşma uygulamaları ve e-posta gibi dijital ortamlar üzerinden gerçekleştirilir. Bu geleneksel zorbalıktan farklı olarak siber zorbalıkta zaman mekan bağımsızdır hocam. Zaman mekan bağımsız olunca ne oluyor? Saldırgan kişi, saldırıyı yapan kişi zaman mekan bağımsız olduğunu bildiği için onun özgüveniyle beraber mağdur kişiye daha fazla yüklenebiliyor. Mesela bunun için aynı mekanda olmalarına gerek yok ya da günün hangi saati olduğunun bir önemi yok. Fiziksel olarak bir arada bulunmadıkları için. Bu yüzden saldırıyı her zaman düzenleyebiliyor. Yani onun canı istediği her zaman bu saldırıyı gerçekleştirebiliyor aslında. Mağdurlar çoğunlukla bu tür saldırılardan kaçmakta zorlanır ve sürekli bir tehdit hissi yaşayabilir. Mağdur tam olarak da bunu yaşıyor aslında. Çünkü her bir zaman diliminde ya da her yerde bu zorbalığa maruz kalabiliyor. Son yıllarda da artık teknolojinin hızla ilerlemesiyle beraber işte telefon kullanım yaşının, sosyal medya kullanım yaşının artık 11'lere, 12'lere gerilediği bir çağdayız. Ve bu çağda insanlar artık birbirlerine de bence, bu benim kişisel görüşüm hocam, saygılarını bir o kadar kaybettiklerinden dolayı bu siber zorbalık kavramı aslında daha da genişledi ve insanlar birbirlerine artık cidden neydi belirsiz mesajlar, videolar, görseller yollayabiliyorlar. Birbirlerine karşı daha da saldırgan tavırlar sergileyebiliyorlar. Bir de tabiri caizse o yaştaki kardeşlerimizin daha düşünce yapıları olgunlaşmadığı için bunların nasıl bir ciddi boyutu olduğunu görmezden gelebiliyorlar, kaçırabiliyorlar.
Peki bu siber zorbalığın türleri nelerdir? Türleri sosyal medya zorbalığı, mesajlaşma yoluyla zorbalık, ifşa ve mahremiyet ihlali ve dijital taciz ve takip türlerinden bazıları. Sosyal medya zorbalığı az önce bahsetmiş olduğum gibi sosyal medya platformları üzerinde yapılan zorbalıktır. İşte bir kişinin görselini, videosunu izinsiz bir şekilde paylaşmak. Bu da bir zorbalıktır. Mesela bu zaten son zamanlarda benim sıkça denk geldiğim bir şey. İşte arkadaşının mesela hocam videosunu çekiyor. O arkadaşının mahrem bir alanı mesela. O videoyu izinsiz bir şekilde kendi sosyal medya platformunda ya da başka bir yerde paylaşabiliyor. Ama arkadaşının bundan haberi yok. Bu da zaten ciddi bir zorbalıktır. Arkadaşı bu durumdan ne kadar memnun? Bir sormuyorsun, fikrini almıyorsun, onun haberi olmadan paylaşıyorsun izinsiz bir şekilde. Mesajlaşma yoluyla zorbalık, kişiyi tehdit etmek, sürekli taciz edici mesajlar göndermek veya aşağılayıcı içerikler paylaşmak yoluyla yapılan zorbalıktır. Özellikle bu tür gençler arasında çok yaygın hocam. WhatsApp üzerinden, işte gerekli mesajlaşma platformları üzerinden yapılan zorbalıklar. Birbirlerinin işte ailevi değerlerine, kendi özbenliklerine edilen kötü kötü laflar vesaire. Birbirlerine yağdırdıkları tehditler. Dediğim gibi o yaştaki insanların daha düşünce yapıları olgunlaşmamış olduğu için benim kendi jenerasyonumda da dahil bence hocam bu. Ben 21 yaşındayım. 21, 22, 23, 25, 19. Yani bu yaşlardaki gençlerde de benim sıkça denk geldiğim bir sıkıntı aslında bu. Birbirlerinin kişisel alanlarına saygı göstermiyorlar ve ayrıca e, ağızlarına ne gelirse söyleyebiliyorlar birbirlerine karşı. Bu da çok kötü sorunlara yol açabiliyor. Ne kadar farkında olmasalar bile. İfşa ve mahremiyet ihlali az önce bahsettiğim gibi kişisel bilgilerin, özel fotoğrafların veya videoların izinsiz olarak çevrimiçi platformlarda yayılması. Bu tür saldırılar mağdurun itibarını zedelemek ve sosyal hayatını olumsuz etkilemek amacı taşır. Her ne kadar bu amacı taşımıyor olsa bile, yani yapan kişi bu amacı gütmeyerek yapıyor olsa bile yine de bu bir zorbalıktır. Dijital taciz ve takip sürekli olarak mesaj gönderme. İşte dedik ya hocam siber zorbalık zaman mekan bağımsız olduğu için işte ben mesela saldırgan olayım. Ben ne zaman istersem karşımdaki kişiye saldırabilirim. Aynı mekanda olmamıza gerek yok. Herhangi bir zaman diliminin benim için bir önemi yok. Gece 2'de saldırabilirim, öğlen 1'de saldırabilirim. Her zaman saldırabilirim. O yüzden çok sınırsız bir yelpazesi var aslında. Ve üzerinde özellikle durulması gereken bir konu bence. Ve hocam Snapchat dediğimiz bir uygulama var aslında. Bundan örnek verebilirim. Bu Snapchat'te insanlar anlık fotoğraflarını, videolarını bu uygulama üzerinde paylaşabiliyorlar. Yani o an ne yaptığını o uygulama üzerinde paylaşabiliyor. Ve bu uygulamada şöyle bir özellik var hocam. İnsanlar eğer konum izni verirse uygulama içerisinde kendi konumlarını, o an nerede olduklarını diğer o uygulama içindeki arkadaşlarıyla paylaşabiliyor. Mesela ben şu an yurttayım hocam. Ben buradan bir gönder atıyorum, bir şey atıyorum, bir şey paylaşıyorum. Benim nerede olduğum anlık konumum belli. Yani benim yurtta olduğumu bende ekli olan herkes bilebiliyor. Tabii ki bu da Karşımda arkadaşlarımın arasında eğer benim için kötü bir amaç güden bir arkadaşım varsa bunu tabii ki kendi lehine bir şekilde zorbalık olarak kullanabiliyor. Peki siber zorbalığın etkileri nedir hocam? Bu zorbalıklar yaşanıyor. Peki bunların insanlar üzerinde bıraktığı izlenimler, bunların insanlar üzerinde bıraktığı etkiler nedir? Bunun psikolojik etkileri var, akademik ve sosyal etkileri var. Ayrıca hukuki boyutu da var. Psikolojik etkileri: siber zorbalık mağdurlarında depresyon, anksiyete, uyku problemleri ve özgüven kaybı gibi ruhsal sorunlar gözlemlenebilir. Dediğimiz gibi hocam daha fikir yapısı olgunlaşmamış, davranışsal olarak daha kendine güvenemeyen insanlar bu tarz zorbalıklara maruz kaldığı zaman özgüven problemleri yaşayabiliyorlar. Hatta ne yazık ki bu travmatik boyutlara kadar gidebiliyor. Bu çok kötü bir durum. Bununla alakalı gerekli önlemlerin, gerekli eğitimlerin verilmesi gerekiyor. Benim inancım bu yönde. Akademik ve sosyal etkileri oluyor tabii ki hocam. Ne oluyor? Mesela aynı okul içerisindeler ya da aynı sınıf içerisindeler. Birbirlerine saldırgan tavırlar sergiliyorlar. Mesela bir kişi olsun, burada da dört kişi olsun. Bu dört kişi bir kişiyi sürekli baskı altında bırakıp hem sosyal medya üzerinden, dijital platformlar üzerinden yani siber zorbalığa maruz bıraksınlar bu kişi. Bu kişi okulu bile bırakabilir hocam. Akademik olarak bu şekilde onu olumsuz etkileyebilir. Belki önünde gelecek, güzel bir gelecek var. Belki dersleri iyi olan bir arkadaşımız ama bu tarz zorbalığa bir maruz kalındığında okulu bile bırakabilir. Ya bu tarz sosyal etkiler olabilir. Hukuki boyutuna gelirsem, ülkemizde siber zorbalık suç kapsamına alınmış olup kişisel hak ihlali, tehdit veya hakaret gibi durumlarda mağdurlar hukuki yollara başvurabilir. Zorbalık yapan kişiler hakkında tazminat davaları veya hapis cezaları söz konusu olabilir. Çok güzel, hukuki boyutu çok güzel aslında ama ne yazık ki saldırıya uğrayan kişiler yani mağdur olan kişiler ve saldırgan kişiler bu hukuki boyutlardan bence bir haber hocam. Çünkü saldırıya uğrayan kişi nasıl kendisini savunması gerektiğini bilmiyor ya da karşısındaki kişi de üzerinde bir şikayette bulunduğu zaman o kişinin hangi cezalara çarptırabileceğini bilmediği için sessiz kalmayı seçiyor. Sesini çıkartmıyor. Hukuki boyutunu bilmediğinden kaynaklanıyor aslında. Hukuki boyutuyla alakalı da eğitimler verilebilirse daha bence bilinçli bir topluma dönüşebiliriz bu konu üzerinde. Önleme yöntemlerine geldik. Bahsettiğim konu aslında. Bireysel olarak önleyebiliriz. Toplumsal bir farkındalık yaratabiliriz ve hukuki destek alabiliriz aslında. Bireysel önlemler şöyle oluyor hocam. Sosyal medya hesaplarının gizlilik ayarlarını güçlendirmek. Instagram, Facebook, WhatsApp gibi platformları kullanıyorsak eğer bu uygulamaların gizlilik ayarlarını güçlendirebiliriz. Sadece güvendiğimiz ve tanıdığımız, arkadaşımız olan, onlardan bize bir zarar gelmeyeceğini düşündüğümüz kişilerle sadece arkadaşlık kurup e, kendimizi güvence altına alabiliriz aslında.
Ayrıca zorbalığa maruz kalındığında sessiz kalmamak ve güvendiğiniz birine durumu anlatmak önemlidir. Az önce dediğim konu hocam, sessiz kalmamalıyız her ne olursa olsun. Bu durumu bugün ben yaşıyor olabilirim, yarın arkadaşım yaşıyor olabilir, önceden arkadaşım yaşamış olabilir. Hiçbir zaman bence sessiz kalmamalıyız bu konu özelinde. Çünkü biz her ne kadar sessiz kalırsak karşımızda bizi bunu uygulayan kişi o kadar özgüvenli bir şekilde tekrar bizim karşımıza gelecek. Diyecek ki bu çocuk zaten ses çıkartmıyor, ben buna biraz daha yükleneyim. Bunun üzerine biraz daha baskı oluşturayım. Biraz daha ağ babası gibi takılayım gibi triplere girecek hocam gibi. Toplumsal bir farkındalık oluşturabiliriz. Okullarda ve topluluklarda bilinçlendirme kampanyaları düzenlenmeli. Öğrencilere ve ebeveynlere siber zorbalığın zararları ve mücadele yöntemleri hakkında eğitim verilmelidir. Dediğim gibi bence hafife alınmaması gereken bir konu, üzerinde durulması gereken bir konu. Okullarda, lise çağındaki gençlere, üniversitelerde bile yapılabilir bu, topluluklarda. Siber zorbalıkla alakalı, bu siber zorbalığı nasıl önleyebilirizle alakalı gerekli eğitimler ve çalışmalar yapılmalı bence. İnsanları bilinçlendirmeliyiz. İnsanların bu konu hakkında bilgisi olmasını sağlamalıyız bence. Hukuki destek boyutu var. Mağduriyet durumunda gerekli yasal işlemleri başlatmak için kolluk kuvvetlerine veya siber suçlarla mücadele birimlerine başvurulmalıdır. Ayrıca mağdurun psikolojik destek alması sürecin daha sağlıklı yönetilmesine yardımcı olabilir. Bu da hukuki destek boyutu şöyle, yani insanlar hukuki boyutunun bu kadar güzel olduğunu bilmediği için sessiz kalmayı tercih ediyorlar. Belki hukuki boyutunu öğrenseler bu tarz durumlarda sessiz kalmayacaklar. Sonuna kadar kendi haklarını savunacaklar. Çünkü her şeyden önce kendi hakkının ne olduğunu bilmesi lazım. Bunu bilmediği zaman ister istemez normal olarak sessiz kalmayı seçiyor olabilir saldırıya uğrayan mağdur kişi. Bu tarz konularda da gerekli eğitimler, gerekli bilinçlendirme çabaları yerine getirilmiş olursa bence insanlar daha sağlıklı bir şekilde devam edebilirler yollarına. Ve bir de hocam şöyle bir konu var. Bu tarz durumlardan sonra yaşandı diyelim böyle bir konu. Psikolojik destek almak için psikiyatre ya da psikoloğa gittiğini düşünelim giden kişinin. Gitmiyorlar. Neden gitmiyorlar? Bence şu sebepten dolayı. Herhangi bir psikoloğa ya da psikiyatriste gittiği zaman kendi akranları tarafından, arkadaşları tarafından alaycı bir tavırla sergilenebiliyor. Alaycı bir tavırla karşı karşıya kalabiliyor. Ya sen psikoloğa mı gittin? Ya sen psikiyatriye mi gittin? Sen deli misin oğlum? Sen delirdin mi? Gibi durumlarla karşılaşabiliyorlar ki psikoloğa ve psikiyatriste gitmek kadar doğal bir şey olamaz. Çünkü bu insanlar onun eğitimini boşuna almıyorlar. Onun için boşuna okullar okumuyorlar yani. Bizi bir şekilde bilinçlendirmek, bizi bir şekilde eğitim vermek, daha da aydın bir şekilde yolumuza devam edebilmek amacıyla bu eğitimleri alıyorlar zaten. Ama bu algı ne zamanki toplumumuzda yıkılır, bence daha sağlıklı ilerleyebiliriz diye düşünüyorum hocam. Ama bu algı yıkılır mı? Yıkılırsa ne zaman yıkılır? Kesinlikle emin değilim yani, bilmiyorum. Çok farklı bir toplumumuz var. Çünkü çok farklı düşünce yapısında olan insanlar yaşıyor bizim toplumumuzda. Her türden insan var ve hepsine aynı şekilde hitap edebilmek cidden zor.
Sonuç kısmına geleyim hocam. Siber zorbalık günümüzün en önemli dijital problemlerinden biridir. Ve yalnızca mağduru değil, toplumun bütününü de etkilemektedir. Yani şöyle söylenebilir aslında, bir toplumsal yozlaşmaya da sebep oluyor aslında. İnsanların birbirine olan saygısının kaybetmesine sebep oluyor. Kendimize olan öz saygımızı kaybetmemize sebep oluyor. Sağlıklı bir toplum yapısının kaybolmasına sebep oluyor. Bu konuda farkındalığı arttırabilir, mağdurlara destek sağlanabilir ve yasal düzenlemeleri daha etkin hale getirebiliriz. Siber zorbalığın önlenmesinde bunlar tabii ki önemli rol oynar. Tabii ki siber zorbalık en başta bireysel farkındalıkla başlar. Sonrasında toplumsal bilinçle güçlenir. Yani önce biz kendimizde bu durumu halletmeliyiz ki toplumsal bilinçle bunu güzel bir şekilde halledebilelim. Güzel bir katkı sağlayabilelim. Benim sunumum bu kadardı hocam. Teşekkür ediyorum. Kaynakça kısmım da var. Bilgileri nereden aldığımla alakalı, verileri nereden aldığımla alakalı sunumumda kullandığım bilgiler. Nereden almışım? UNICEF'ten almışım, Kaspersky'dan, TÜİK'ten, İstatistik Kurumu'ndan tür tür bilgiler alıp sunumumda kullandım hocam. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem affola. İyi akşamlar diliyorum hocam.